Herkese selamlar. Bugün sıfırdan başlamış gibi Arc Raiders'la sizlerleyim. Bir önceki bölümde wipe'ımızı atmıştık. Şimdi ise zaten göstermiştik. Her şey sıfırlandı. Bütün her şeyimiz sıfırlandı. Yapacak bir şey var mı? Yok. Evet, wipe'ımızı da attığımıza göre şöyle sıfır bir karakterle yeni hikaye, yeni macera, yeni bir karakterle, yeni bir kişiyle daha doğrusu ilk oyunumuza girelim diyorum. İzninizle Stella Montis'le girelim bence. Şöyle e, ücretsizle bir başlayalım. Ya da Stella Montis mi girsek? Bir bakayım. Yani Stella Montis olabilir. Burada Maderşah varmış. Bu denenebilir. Ee, Stella Montis'te bir ısınma turu girelim. Ücretsizle. Evet. İçimiz biraz buruk. Biraz da e, yeni denizlere yelken açtık diyelim. Yeni macera, yeni karakterimizle. İşin bir öncekinde de biliyorsunuz birazcık da emek var. E, ama bu tarz oyunların da olayı bu zaten. Sürekli wipe atıp e, yeni kan, güncel tutmak. Evet, yeni karakterimizle ilk oyunumuz. Haydi bakalım bizi neler bekleyecek. Hemen neredeyse hurda denilebilecek silahlarla mevzulara gireceğiz. Evet, sıfırdan başladık. Ne bulduysak toplayacağız artık. Ne buluyorsak. Bak havada yakaladım. Ne varsa toplayacağız. Bol bol para kasacağız. Bol bol silah yapacağız. Aslında Maderşah'a da girebilirdik hızlıdan. Çünkü ee, çoğu insan wipe atmıştır ve o şey ruhu tekrardan gelir mi acaba? Ee, oyunun ilk başlarındaki yardımlaşma olayı, insanların daha da böyle insancıl olması, daha iyi yaklaşması. Çünkü yani herkes wipe atmayacak tabii ki de ama yani çok da insancıl gözükmüyorlar. Gerçi bu Stella Montis de bildiğin şey haritası ya.
Burayı mı kırıyor, burayı kırıyor. Galiba. Aynen burası galiba ya. Algılayamadım. Aş burasını kırıyor diye an ee, aşağım değildir herhalde. Şurada silah kutusu var. Bir aşağımda galiba, evet. Bir aşağımdaymış. Evet, çok güzel oldu da. Yani keşke şeyle gelseydi. Aşağı tarafı kırıyor bu sefer. Yok ya, şurada bir yerden geliyor ses. Güzel. Ee, şöyle kullanılabilir. Nereden geliyor algılayamadım bir türlü ya. Ha, burada. Nasıl kaçırdım onu ya, kafayı yersin. Gerçekten şaka gibi.
Çok ne atabilirim? Yukarımda bir olay. Gel dibime gir be. Ne alaka şimdi ya? Biri açtı çıkmadı. Şimdi çıktı. Vay bro. Oyunun mantığı değişmemiş. Evet. Şöyle bir var. İstelim onu istem bir turdan şöyle devam edelim. Şurada bir silah kutusu olacaktı ama
There.
tabii bu da.
There. Shredder. There.
Bunu nasıl yapabiliriz? Silah kutusu nerede? Onu bir görebilsem. Çoğu zaman oluyor da. Silah kutusu yerine şey var galiba. Mermi. Evet, gördüm. Görme beni. Senden kaçmak çünkü çok işten zor. Ya oyun. Oyun. Allah seni belanı versin. Kaynıyor mübarek, kaynıyor. Gel gel. Güzel. Bir saniye. Ne şimdi? Olayı bir anahtarımızı çıkartalım. Zaten buradaki çıkışa geldik. Burada kesin loot vardır yine. Abi burası şey oldu artık.
Ee, Pirate.
Security. Request acknowledged. Stand clear for turbine deceleration.
Buraya doğru atsam şunu. Geldiğinde.
Initiating ventilation lockdown. Turbine control granted. Remain behind safe boundary. The path is safe for travel, Raider.
Güzel. Bir önceki ele üzüldüm ya. Şey bulmuştum. Ee, Blueprint bulmuştum. Ona üzüldüm.